Okulda çalışan bir kişi nişanlısı tarafından rehin alınmıştı. Biraz bu meseleye gelin konuşalım. Telefon attığımızda terör ve güvenlik uzmanı Yesugay Aksakal var. Sayın Aksakal merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba efendim, sağ olun, hoş bulduk, hoş bulduk.
Sayın Aksakal, az önce de söylediğim gibi hani küçüklerin okula başlamasından bahsederken bir anda Pendik'te bir okulda, bir lisede bir çalışan nişanlısı tarafından silahla rehin alınıyor. Şimdi burada baktığımız zaman yaşanan duruma müzakere timleri içeride ama ekiplerin de özel harekatçıların da girdiğini görüyoruz.
Evet.
Nasıl yorumlayabilirsiniz? Nasıl bir müdahale gerçekleşebilir? Hani özel harekatçıların giyimleri, silahları açıkçası insanın da biraz bir okula giriyor olması biraz da ürpertiyor. Ne söyleyebilirsiniz?
Şimdi tabii bu tür e, konular ülkemizde çok sık yaşanan konular değil. E, burada müdahalenin bir takım prosedürleri var. Bu prosedürleri arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Burada ilk öncelikle e, şudur, müzakere prosedürü. Bu müzakere prosedürünün e, yapılması gerekir en son noktaya kadar. Burada silahlı müdahale bu tür konularda yani en son çıkış noktası olmadığı andaki yapılacak olan müdahaledir.
Hı hı.
Ama muhakkak ki buradaki o psikolojik harekatın etkisinden dolayı da özel harekatçı arkadaşlara konuyla ilgili uzman taktik ekibinin orada hazır bulunması e, şarttır. Zaten dediğim gibi müzakereden sonra yapılacak olan e, artık o en son oradaki arkadaşlarımızın yetkili e, amir arkadaşlarımızın ya da oradaki bu kriz müdahale e, ekibinin karar vereceği bir konudan sonra yapılacak olan müdahaledir, taktik olarak yapılacak olan müdahale.
Hı hı.
E, doğal olarak bu prosedürde e, yapılması gereken yapılıyor. Müzakereciler mümkün olduğu kadar o arabuluculuk yöntemiyle e, krizi çözmeye çalışıyorlar. Ve e, inşallah bu kriz bu tür e, bir arabulucu müdahalesiyle çözülür. Çünkü dediğim gibi taktik yönden burada müdahale etmek bu konudaki en son e, verilecek olan son andaki karardır.
Hı hı.
Ve e, burada arkadaşlarımız da e, saniyeler içerisinde müdahale edebilecek bir yetide ve e, oluşumda hazır beklemektedirler. Bu e, rehine kurtarma e, prosedürlerinde tabii konunun nevine göre de e, değişir. Fakat e, son yıllarda e, bu e, arkadaşlarımızın hem taktik tim arkadaşlarımızın hem de arabulucu arkadaşlarımızın bu tür konulardaki eğitimlerini ben çok iyi biliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu ilk eğitimleri alan bizleriz e, yurt dışında. E, tabii çok yaşadığımız konular olmadığı için bunlara bu tür şeyler, görüntüler bize şu anda biraz dediğiniz gibi e, gelebilir ama bu mecbur.
Hı hı.
E, tabii orada e, Kimsenin canına bir şeyin kastedilmemesi, konunun müzakereyle bitmesi herkesin gönlünden geçen, istenilen bir şeydir. E, taktik timlerimiz dediğim gibi hazır bekleyecekler ama konuyu inşallah e, arabulucu arkadaşımız, e, çalışanımız e, çözer ve e, bu şekilde son bulur.
Hı hı. Sayın Aksakal, evet Sayın Aksakal, e, müzakere timlerinin de çağrıldığını, ilk onların içeri girdiğinden bahsettik.
Yani bu prosedür gereken bir şeydir yani.
Siz de arabulucu arkadaştan bahsettiniz. Şimdi onu da sormak istiyorum size. Hani müzakere e, timi, arabulucu timi dediğimizde ne anlamamız gerekiyor?
Buyurun efendim.
Yani psikolojik e, psikoloji alanında eğitim almış kişiler midir bunlar? E, hani yaptığı işin boyutundan, tehlikesinden, hayatına yansımasından mı bahsedecekler? Yani nasıl bir e, müzakere, e, arabuluculuk oluşturulmaya çalışılır böylesi olaylarda?
Tabii burada müzakereci arkadaşlarımız e, psikolojik harekatın e, önemi ve oradaki e, rehine alan kişinin kendi yapısı, kendi sosyal yapısı, diğer yapıları hepsi bir anda e, bir şekilde bir analiz yapılarak bu müdahale yapılacak. Bu arkadaşlarımızın eğitimi e, tabii ki hem e, dediğim gibi bir takım sosyolojik, psikolojik veyahut da o suçlunun e, özelliğine göre çeşitli eğitimler e, alınarak e, bu eğitimlerin neticesinde o anda oluşan, o e, arabuluculuk anında oluşan o diyaloğun gelişimine göre hareket etme ve e, yönlendirme eğitimleri almış ve bununla bilgilendirilmiş, o krizin durumuna göre e, gerekli e, arabuluculuğu yapan, gerekli iletişimi sağlayan arkadaşlardır.
Hı hı.
E, çeşitli yönlerden tabii o an hani bilemeyiz ne konuşuyorlar, hangi konuda konuşuyorlar ama genelde e, psikolojik yönden e, bir takım sıkıntılar ya da farklı ailevi ya da ekonomik, sosyal yönden farklı sıkıntıların e, gelişimine göre arkadaşlar bu eğitimlerin hepsini almış arkadaşlarımız e, ve e, burada uzmanlaşmış olan arkadaşlarımız. Demin dediğim gibi bu konular da biz e, bayağıdır bir eğitim ve gelişim süreci yaşıyoruz. Hem taktik konuda hem de e, arabulucu konusunda.
Hı hı.
E, arabulucu arkadaşlarımızla ben bilemediğim için genel olarak anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.